They will die.
Da vurdum, seni de vurayım bari lan. İçimdeki neşeliği döküleyim. Gel lan buraya gel. Hiç kimseye vuramam. Aa! Aa! <coughs> Hayır. Hiç kimseye vuramazsın. Artık elimizdesin, anladın mı? Aa, aa, ne oluyor ya? Of. Ha? Lan! Lan! Lan ben neredeyim? Lan! Ya hayır ya. Abi ben hapse girmişim. Lan! Kimse yok mu? Yardım edin. Lan kimse yok mu? Lan yardım edin ya. <laughs> Ya olamaz. Hayır. Mert. En son Mert'e bir şey olmuştu. Hayır olamaz. Şu kapıya. Hadi. Ya açılmıyor ki bu kapıda. Ya yardım edin, kimse yok mu? Lan benim skinime ne olmuş? Benim karakterim değişmiş. Hayır olamaz ya. Skinim de gitmiş. Ulan göstereceğim lan o Creeper artık neyse, o Creeper kafalıya göstereceğim oğlum. Onun ağzını burnunu kıracağım ya. Of, karakterliğim gitmiş ya. Skinim gitmiş. <laughs> Arkadaşlar bu arada siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Umarım keyifleriniz yerinizdedir inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın. Hadi bakalım buradan kaçmam için ne yapmam lazım ya? Seni pislik adam. Adam mı yaratık mı belli değil ya. Göstereceğim oğlum sana, göstereceğim senin. Aha. Aha dur geliyor. <laughs> Ulan ya. Aha uyanmış. Ne yapıyorsun lan? He? Bana bulaşılmayacağını biliyorsun artık değil mi? Oğlum seni öldüreceğim lan. Seni lime lime yapacağım. Mert'in intikamını alacağım lan. Görürsün oğlum sen, görürsün lan. Çıkart lan beni buradan, çıkart. Çıkart yoksa giderim seni polise şikayet ederim. Hiçbir şey yapamazsın bana. Artık esirimizsin. Şimdi adam akıllı dur, otur yerinde. Tamam mı? Yoksa seni direkt öldürürüm. Zaten sana gıcığım. Neyse azıcık odama gidip oturacağım. Oğlum sana göstereceğim size. Bak seni öldüreceğim diyorum. Göstereceğim sana. He, daha çok beklersin. <laughs> Salak ya bildiğim bu çocuk. Bana salak diyor hala. Bana hala da salak diyor.
Neyse. Dişimi sıkıyorum şimdi ama buradan çıkınca onu geberteceğim. Bakın size de söylüyorum arkadaşlar, onu geberteceğim. Mert'in intikamını aldıracağım ya. Of ya, of arkadaşlar, ne yapacağım ben ya? <laughs> Göstereceğim oğlum sana. İntikamım acı olacak. Olamaz, durum çok kötüye gidiyor. Güneşi kurtarmam lazım. Ve o adamı da öldürmesi lazım. O yüzden harika bir planım var. Merak etme Güneş, kurtaracağım seni. Bana bulaşılmayacağını biliyorsun. O salağı öldürerek iyi bir şey yaptım. <laughs> Hadi gelsin şimdi kahramanın kurtarsın seni. O da hapiste. Tamam, her şey planıma göre gidiyor. <laughs> Mert'i de öldürdüğüme göre artık güzel planımı uygulama vakti geldi. Onu da bu gece öldüreceğim. Evet. Bu gece onu öldürmezsem çok kötü şeyler yapabilir orada. Yani planlar yapabilir ve kötü şeyler yapabilir. O yüzden bu gece onu da öldüreceğim. Onu da öldüreceğim. Herkesi öldüreceğim. <laughs> Artık benim önüme hiç kimse çıkamayacak. Harbi çok iyi ya. Neyse. Şöyle bakalım. Neyse ya, azıcık dışarıya çıkayım. Çok havasız oldu burası. Gideyim de azıcık bari dışarıda hava alayım ya. Şöyle gideyim. Sen de burada dur. Ne yapıyorsun lan demire? Şşş. Alo. Sana göstereceğim oğlum. Bu demirlikleri kıramıyorum. <laughs> Oğlum sen harbi salak bir çocuksun ya. Allah'ım ya Rabbim. Onları kıramazsın zaten. Bunlar demir. Allah'ım ya Rabbim ya. Seni hapse attığım iyi oldu. Bu gece seni öldüreceğim zaten. Ne? Hayır. Ne olur yapma. Tamam, özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. <laughs> Artık çok geç. Artık Mert'i de öldürdüm, seni de öldüreceğim. Merak etme lan. İntikamımı alacağım. Merak etme. Neyse ben dışarıya çıkıyorum artık, seni dinleyemeyeceğim. Şöyle. Korumalar, bakın buraları iyi koyun, tamam mı? Birisi de geldiği zaman direkt onu kovun. Anlaşıldı mı? Yoksa sizi hani direkt hapse atarım. Tamam mı? Bak beni duydun mu koruma? Anladım efendim, merak etmeyin, burası bizim alt güvenliğimizde. Tamam. Aynı şeyi sana da söylüyorum he. Tamamdır efendim. Her zaman sizin emrinizdeyiz. Aferin koçum benim. Hadi bakalım şimdi burayı koruya kalın. Ben de gideyim de bari hava alıp geleyim ya. Zaten çok sıcak içerisi.
Uf, oh be, temiz hava. Neyse şöyle gideyim de bari bir şeylere bakayım. Güzel, planım çok güzel işliyor. Şimdi şu kıyafetleri giyip güneşi kurtarmam lazım. Hadi bakalım, bunu yapabilirim. Güneşi kurtarabilirim. Şöyle giyelim bakalım. Tamamdır. <clears throat> Şimdi sesimi de bir değiştireyim. <clears throat>
Tamamdır, bu çok güzel. Şimdi güneşi kurtarabilirim. Hadi bakalım şöyle gidelim. Güneşi kurtaracağım. Ve daha sonra da güneş buradan çıkınca o adamı öldürecek. Her neyse şöyle gidelim. Selamun aleyküm. Ben buraya temizlik yapmaya gelmiştim de acaba temizleyebilir miyim içerisini?
Sen de kimsin? Burada ne işin var?
Ya ben temizlikçiyim. Burayı temizlemeye geldim de.
Hayır, temizleyemezsin. Yürü git buradan. Yoksa seni çok pis yaparız. Evet.
Ya ne olur ya, azıcık temizlik yapayım ne olur, çok paraya ihtiyacım var. Hiç param da yok zaten, ne olur efendim. Ne olur azıcık içeriği temizleyeyim.
Tamam tamam. Temizle. Sen temizlikçisin değil mi?
Evet, tam doğru bildiğiniz adamım.
Tamamdır. Hadi geç içeriye. İçerisini temizleyebilirsin.
Çok teşekkürler efendim. Hayatımı size borçluyum.
Tamam, o kadar abartma hadi. Gir içeriye, ne yaparsan yap.
Tamam, çok teşekkürler efendim. Çok teşekkürler efendim. Size minnettarım.
Hadi hadi. Boş yapma da geç.
Tamamdır efendim. Şöyle geçeyim hemen içeriye de güneşi kurtarayım. <laughs> Ama yalan da uydurdum ha. Şu kapıyı da kapatayım.
Şu kapıyı kapatma.
Neden ki efendim? Ama toz efendim ne olur kapıyı kapatayım ya.
Hayır, kapıyı kapatamazsın.
Ya of efendim ne olur.
İyi tamam tamam, kapıyı kapat. Öf aman be, çattık.
Neyse tamamdır. Şöyle gidelim bakalım.
Of ya of, ben buradan nasıl çıkacağım ya? <clears throat> Şşt, Güneş, Güneş.
Ha?
Şşt, Güneş, Güneş. Ne yapıyorsun?
Ha? Pardon beyefendi, birine benzettiniz herhalde. Siz herhalde kimi arıyordunuz?
Ya benim. Büyücü.
Büyücü? Senin ne işin var burada?
Merak etme, rol yaptım ve seni kurtarmaya geldim. Buradan çıkmamız gerek hemen.
Ama tamam da ya bizi yakalarlarsa?
Merak etme, ışınlanacağız ve gideceğiz buradan.
Ya büyücü, hayır olmaz, sen bana bir tane kazma ver, ben buradan kendim kaçayım.
Olmaz, birlikte kaçmamız lazım. Tamam mı?
Ama nasıl? Şimdi adamlar da öğrendi senin girdiğini. Eğer ışınlanırsak her şeyi öğrenirler.
Ya ne olursa olsun seni buradan kaçırmam lazım. Bunun için geldim. Hadi şurayı açayım da çıkalım birlikte. Tamam mı? Ya büyücü, bak seni de riske atmak istemiyorum. Benim zaten her yerim risk. Tamam mı? Merak etme, ben her şeyi biliyorum. Şimdi seni buradan çıkartacağım ve buradan kurtulacağız. Ya büyücü, çok teşekkür ederim büyücü abi. Sen olmasan ben ne yapardım? Uzun zamandan beri seni görmüyordum bu arada. Oh, seni gördüm için rahatladı ya. Harbi büyücü abi, çok Allah razı olsun senden. Uzun zamandır seni görmüyordum. Neyse neyse. Uzatma da şimdi. Hadi çık şuradan. Tamam. Hadi gel gel gel, çık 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 çık. Tamam. E ne yapacağız şimdi? Şimdi ışınlanacağız ve buradan kaçıp gideceğiz. Tamamdır. Şimdi yanıma yaklaş. Yaklaştım abi. Tamamdır. Şimdi sıkı tutun bana. Tutundun mu? Tutundum. Hadi bakalım ışınlanıyoruz. Ha? Neredeyiz? Merak etme. Burası yabancı bir yer değil. Bir alt köşe. Yani buranın aşağısı. Bir tane madendeyiz. Gerçekten mi? Sakın dışarı çıkma. He? Eğer dışarıya çıkarsan seni görürler. Merak etme, çok hassas olurum. Hayır sakın. Bak sakın bunu yapma. Çok riskli bir şey. Merak etme, bana güven. Aa evet. Bakayım. Dur. Güneş dikkatli ol. Aa şuranın önündeyiz. Tamam anladım büyücü. Tamam anladım şimdi. Evet tamam. Bir süre burada saklanman lazım. Ne? Bir süre burada mı duracağız? Evet bir süre burada durup kimseyi belli etmememiz lazım. Şimdi şurayı sihirli güçlerimden kapatmam lazım. Ha, kapandı. Evet. Şimdi burada hiç kimse bizi bulamaz. Çünkü oralar çimen olduğu için bizi hiç kimse bulamaz. O yüzden çok güzel bir yerdir, merak etme. Şimdi anladın mı? Evet büyücü anladım. Bu arada çok teşekkür ederim ya. Hiç görmüyordum seni yıllardan beri. Bu arada sen ne yaptın yıllardan beri? Yani hiç konuşmadık. Bir sohbet, bir muhabbet edelim ya. Şu anda sohbet etmenin sırası değil. Bizi arıyor olmalılar. Şu anda her yerde aranıyor olmalıyız. Bilmiyorum. Şey en son herhalde şu patron bir yere çıkmıştı. Bir hava almaya çıkmıştı. O günden sonra hiç gelmedi. Şimdi gelir merak etme. Sabah oldu ya. Şimdi bu bizi göz yani seni kontrol etmeye gelir. Evet kesinlikle şu anda kuduruyordur ha. <laughs> Şu anda bunu görmek ve duymak isterdim. <laughs> Evet. Neyse seni kurtardım. Bir süre burada durman lazım. Çünkü burada durmazsan ve çıkarsan seni kesinlikle yakalarlar. Evet doğru söylüyorsun ya. Ama şimdi benim silah ve eşyam yok. Onu ne yapacağız? Merak etme, onları ben ayarlayacağım. Olamaz. Şuradaki yeri kapatmayı unuttum. Ben şu arkadaki yeri kapatayım. Birazdan geleceğim, merak etme. Tamamdır, bekliyorum büyücü. Neyse arkadaşlar, büyücü de bizi kurtardı. Harbi büyücü de adamdır diyoruz, kardeştir diyoruz. Yani bizi kurtardı yani adam. Yani daha ne istersin ki? Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yanındaki çıkan videoları tıklayabilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Yani birazdan çıkacak yanda. Neyse, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben bir sürelik burada duracağım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Şöyle gideyim bakayım ya. Şöyle gideyim de şu güneş ne yapıyormuş bir bakayım. İnşallah kötü bir şey yapmamıştır. Neyse. Zaten yapamaz ki, oradan hiç çıkamaz. Merhaba korumalar. Merhaba efendim. Efendim siz yokken bir tane kişi geldi. O hala da içeride mi? Bir kişi mi geldi? Yo, içeride değil. Nasıl efendim? İçerideydi. Nasıl yani? Oğlum ben size birisini sokmayın demedim mi? Abi vallahi temizlikçi dedi kendisi. Biz de soktuk yani. Bekle bekle. Lan! Lan! Hayır! Ulan sizi gerizekalılar. Sizi aptallar. O adam demek ki o adamı kaçırmış. Ne? Oğlum siz ne akılsız adamlarsınız. Temizlikçi diye sokmuşsunuz içeri. Güneşi kaçırmış. Ne? Nasıl abi? Gel bak istersen. İçeride değil abi. Ya abi çok özür dilerim. Bak kaçmış işte. Abi vallahi çok özür dilerim. <laughs> Yeter artık. Onu hemen bulmam lazım. Çabuk öbür korumaları da haber ver. Bütün Minecraft'ın her yerini arayacaksınız. Eğer o çocuğu bulamazsınız sizi direkt bundan kafanızı koparırım. Anladınız mı? Tamam abi. Kesinlikle arayacağım, bulacağım. Kesinlikle. Ben bulacağım, hatta getireceğim senin ayaklarına. Çabuk öbür korumalara haber ver ve gidin o güneşi bulun bana. Tamam abi. Tamam, hemen bulacağım, merak etme. Hemen şimdi arıyorum korumaları. Nasıl böyle bir şeye izin verirsiniz ya? Olamaz ya. Ulan güneş, göstereceğim sana. Seni bulup bundan kelleni alacağım. Merak etme, seni bundan öldüreceğim oğlum. Sana göstereceğim oğlum, sana göstereceğim.